Peki bana dedi ki currently ifadesinden bahsetti. Dedi ki günümüzde ne yapmaktan bahsediyor? D N A'yı saklamak. Uzun süre boyunca saklamak neyi gerektiriyormuş? Dondurucu sıcaklıkları gerektiriyormuş ve özel ekipmanlar gerektiriyormuş. Bunlar da yapıyormuş süreçleri çok maliyetli yapıyormuş. Böylece de araştırmacılar deniyorlarmış bulmayı, yollar bulmayı. Ne yapmak için? Saklamak için D N A'yı oda sıcaklığında saklamanın yollarını arıyorlarmış. Dedi ki araştırmacılar çalışıyor. Nasıl saklayacaklarını, preserve, koruyacaklarını D N A'yı oda sıcaklığında. Evet, oda sıcaklığında nasıl saklayacaklarını. Çünkü mevcutta, yani şu anda at present'ın karşılığı bak güzel olabilir. Uzun süreli bir koruma, long term, for long period ifadesiyle long term. D N A'nın uzun süreli bir korumasını şu anda hani yapmak çok pahalı, evet çok maliyetli. Ne gerektiriyor? Çok böyle soğuk sıcaklıklar, dondurucu, çok düşük sıcaklıklar ve özel cihazlar, araçlar gerektirdiğinden dolayı, bak require, requirements bunları gerektirdiğinden dolayı bunun üzerine çalışmayı deniyorlar ya da bu yolları bulmaya çalışıyorlar, deniyorlar, çalışıyorlar. E çok güzel verdi hocam. In order to D N A'yı korumak için uzun süreler boyunca araştırmacılar artık ne yapmak zorundalar? Have to. Requirements. Mesela require verebilir mi? Verebilir. Ee, çok soğuk, çok düşük ya da sıcaklıklar bunları sağlamak koşuluyla ya da bunları işte sağlaması gerekliymiş özel cihazlar. Tamam. Ki bunların hepsi çok pahalıymış. Bunların hepsi vurgusunu mesela soruda görmedim. Şu anda D N A'nın koruması gerektirilmiş. Tamam. Neyi gerektiriyor? Bak çok bir expensive, e, pahalı bir süreç gerektiriyor şu anda. Tamam. Ne içeren? Böyle çok düşük sıcaklıkları, özel cihazları, özel araçları gerektiren pahalı, e, şeyleri gerektiriyormuş. E, süreci ki bu da compel, zorluyormuş ara-, araştırmacıları çalışmaya daha mantıklı yollar. Daha mantıklı yollar hani nerede hocam? Yok. Araştırmacılar arıyorlar metotlar koruma için D N A'yı oda sıcaklığında uzun süre. Evet, çok iyi ama bağlaç vermedim. Böyle bir zıtlık vermedim. Daha düşük sıcaklıklar D N A'yı korumanın şey pardon daha düşük maliyetini sağlamak için yani, e, bundan bahsetmiş. Tamam. Ne gerektiriyormuş? Daha düşük sıcaklıklar gerektiriyormuş şu anda. Şu anda daha düşük sıcaklıklar, çok daha düşük, e, sıcaklıklar gerektirmesi şu anda değil hocam. Bizim için şu anda D N A'yı bir saklamak, e, maliyetli. Bu yüzden bunun yollarını ara-, arıyorlar şeklinde söyleyeceğiz. Zaten bunu da kullanamam. Hani alternatif yollar arıyorlar, tamam. Uzun zaman hani bir bunları kullanmadan şeklinde without madan meden çevirisi veren bir ifadeydi. Özel cihazlar ya da özel araçlar kullanmadan bunu yapmaya çalışıyorlar ifadesi olur mu? Hayır, değil mi? E, özel cihazlar kullanacaklardı, ekipmanlar kullanacaklardı. Zaten o da patladı. En mantıklı ifademiz Adana olmalı.